Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte minibüs, yani şu oyun oynayacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Bu minibüs oyununu oynayacağız. Bu arada tabletimin bazen sesi gidiyor. Belki benim sesim de o zaman duyulmayabilir. Haberiniz olsun. Bu arada ha, başka yok. Oo. Anladım, neyse. Please wait diyor. Lütfen bekleyin diyor.
Bastırma bir sürü kaynak kazanacağım.
Affedersiniz arkadaşlar. Arabayı takip et. Bu arabayı mı? Peki. Ama neden? Arkadaşlar öndeki çok hızlı gidiyor ya. Ben nasıl takip edeceğim onu? Bundan neleri geçmeyecekmişiz arkadaşlar. Neden acaba? Nereye gidiyor? Düz. Arkadaşlar az önce yine ses gitti. O yüzden ses açtım. Burada şey var. Adamları mı alacağız? Anam. He. Da bekle la. Aa, bu kadar mıydı? Arkadaşlar çok saçma bir oyun. Bence güzel değil. Bu arada daha PUBG Mobile istenmedim. Onun için biraz fazla abone gelsin arkadaşlar. Yoksa PUBG Mobile olmaz. İstiyorsanız tabii yani. Benim için sıkıntı yok.
Şimdi arkadaşlar benim bir tane, bu nereden çıktı lan? Benim annem babam falan da abone olduğu için malum hani size daha çok görünelim ki siz de eğlenin diye. Dayım mesela yeni yeni videolar bekliyormuş. Herkese buradan selamlar diyorum. Hala like atıp abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Zilleri açtığım zaman benim her videomdan haberdar olabilirsiniz. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar ne çeksem bilmiyorum. Yalnız yorumlara gidip yazabilirsiniz yani. Hani istediklerimi, hani ben şuradan geleyim mesela şuradan. Bak bunlar var. Bir tane bunlardan var. Mesela American Police. Ondan sonra ACD Hall, böyle şeyler var. Sonra şöyle şeyler var. Sonra bu kadar şey var. Sonra bu kadar. Sonra bu kadar. Sonra bu kadar. Ondan sonra bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar ve bu kadar. Böyle şeyler var. İstediklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Bugün ben Penup'tan resim çizeceğim arkadaşlar. Bu Penup güzel bir yani yazma alet gibi bir şey. Hemen giriyoruz. Bu arada ben kalemle yapıyorum yani elle falan değil. Buradan nerede oydu o? Şuradan başlıyor. Yok. Heh, aynen. Boyama istediklerimizden birisini. Çok kolay olsun demiyorum ama yani biraz kolay olsun arkadaşlar. Mesela şu. Mesela bu. Renklendirmeye başla diyoruz. Tamam. Ya bir git. Tamam arkadaşlar. Buradan bakın mesela şimdi kalemmiş. Buradan bakın yeri mavi yaptım. Görüyor musun? Ondan sonra mesela başka ne mavi olsun? Büyütmemiz de var yani. Bu kadar 50 oluyor. Şunumuz da mavi olsun. Bayağı bir mavi sevenim dermişim. Şöyle bazı yerleri mavi yapalım. Hani göstermek için amacıyla zaten.
Bakın uzay normalde siyah olur. Burayı siyah yapalım. Şöyle yıldızlar beyaz olur daha çok. Burada beyazımız var mı bizim? Varmış. Hop. Neyse. Ben şu... Aha. Ne ama? Hayır. Bakın. Heh. Şöyle. Böyle de silebiliyoruz arkadaşlar. Bence güzel bir pen-up yani. Şimdi arkadaşlar mesela şu. Oy. Şöyle çizgiler atalım. Ben biliyorum arkadaşlar. Ben işi biliyorum. Şaka yaptım. Hepimiz biliyoruz. Bu arada isterseniz resminizin, yani burada şu ekranda, bu ekranda isminizin çıkmasını isterseniz abone olup like atabilirsiniz. Mesela evet, budayım. Abone olmuş. Bu evet, İlker eniştem abone olmuş. Ondan sonra başka kim vardı? Atamet Mamak. Atabim oluyor. Abone olmuş, yapıştırmış. Hepsine teşekkür ediyorum. Şu an geçelim hadi. Böyle isminizin okunmasını... Aa. Hı. Kaydet kaydet. Arkadaşlar bakın neler buldum neler. Neler buldum neler. Şuraya bastım bu arada. Soranlarınız varsa şu. Buraya bastım. Şimdi. Neymiş? Hiçbir şeymiş. Yalnız bir dakika, ben neden bununla yapıyorum ya? Heh. Ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar, böyle yaptıktan sonra şöyle öylesine boyuyorum yani.
Şöyle. Oy aman. Aman ya Rabbi. Ondan sonra bir de şöyle sarı yapalım. Evet. Şimdi gelin bunların üstüne boncuk atalım. Yok ya şöyle. Şöyle olsun. Evet. Şimdi mesela şunu turuncu yapalım. O boncuklaştırma neydi ki? Bu muydu? Bu muydu? Galiba. Bakayım. Evet. Ha, bunu bir şeyle süslüyorduk ya. Bu muydu ki? Bakayım. Ay bu ne? Arkadaşlar ya. Buradan hangisiydi? Şu mu ki? Evet bu. Tamam, boncuklaştırma yokmuş. Tüh. Neyse. Şu o zaman biraz da şöyle sarı katalım. Ondan sonra şuraya gelelim. Bir can kırmızısı koyalım. Şuraya da bir tane cam. Tamam. Şimdi gelelim şuradan. Öf. Bir dakika. Ne oldu? Tamam. Şöyle. Uy. Evet yani güzel oldu. Kaydedelim lütfen. Tamam. Şimdi bir daha Penop'a gireceğim. Bir şeye bakacağım. Bu neymiş? Baba ne oldu la? Bir dakika. Arkadaşlar önemli bir şey değilmiş. Silelim gitsin. Uy ne güzel oldu. Baksanıza arkadaşlar, tam bir şaheser. Arkadaşlar oh my god. Evet. Tamamdır. Şimdi gelelim şuradan karıştıralım. Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi gökyüzü yapıp bitiriyorum. Hemen şöyle silelim. Yukarıyı silelim ki. Şurayı da silelim.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim gökyüzüne. İlk önce buradan mavi alıyoruz. Şöyle. Lan neden olmuyor lan? Neyse. Sonra gelip şuradan biraz daha gökyüzü olması için biraz daha mavi alıyoruz. Bakın burada en koyusu da varmış. Evet. Ondan sonra geliyoruz. Bunu bir de beyaz ekleyip karıştırıyoruz. Arkadaşlar ama tam gökyüzü olmadı mı? Ama tam gökyüzü olmadı mı? Arkadaşlar şimdi doğru dürüst lütfen yazın, tamam mı yorumlara? Oldu olmadı. Lütfen herkes şu an insin yoruma yazsın. Şimdi düz bir şekilde kestik. Evet. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar bir de kara yapalım. Şöyle. Ya da orası boş ver ya. Şöyle tamam. Burada da ağaçlar falan olacak. Hemen şuradan. Arkadaşlar şuradan şöyle. Hemen şuradan yeşil alalım ve videoyu bitirelim. Arkadaşlar normalde hani şeyle daha güzel olur ama ben şimdi böyle böyle şey olsun diye yapıyorum yani. Şimdi gelelim şuradan bir deniz yapalım, bırakalım. Şuraya şöyle. Bir de şundan ekleyelim. Bir de şundan ekleyelim. Tamam. Şimdi karıştıralım. Şöyle. Ama tam bir deniz oldu mu oldu. Şimdi yalan yok. Yalan. Lütfen demeyelim yani. Yalan demeyelim. Tam bir deniz olmadı. Oldu diyenler like atsın. Olmadı diyenler neyse istediğinizi yapın, bana ne ya. Bir dakika baba. Arkadaşlar hemen şuradan gelelim şuna. Şuradan siyah seçelim. Bakın burası olmamış. Ben olmadan rahat edemem. Şurayı da siyahlaştıralım. Arkadaşlar şurayı da şey yapalım. Tam bir ağaç olsun. Hani anlayın. Sonra da videoyu artık bir bitirelim. 15 dakika oldu arkadaşlar, videoyu yapalım. Şöyle iki ağaç birleşsin. Evet arkadaşlar bugünkü resmimiz buydu. Hemen üzerine gelip dola.
Boş ver. Ben siyah şöyle yapalım. Evet. Gelip şuradan. Ay bu ne? Yok. Şuradan bununla mı yapsak? Ama şu en koyu yapalım. Hatta gelin arkadaşlar buradan şuradan seçelim. Mantıklı. Evet. Do. A. Ve bunu da indiriyoruz arkadaşlar. Hepinize bay bay. Sizi çok seviyorum. Aşağıdan like atıp abone olmayı, zilleri açmayı unutmayın.